Komutanım annem banyo ettirecek.
Kimi?
Beni.
Komutanım annem banyo yaptıracak, ben gidebilir miyim? Komutanım. Kom
Gür abi, Ahmet abi eğer savaş yapmak isterse hapse tıkalım.
Komutanım. Bence ne yapalım biliyor musun Ahmet? Ahmet.
Hı.
Ahmet'i hapse tıkıp savaş yapalım diyecek.
Hayır. Sav- <laughs> Ama daha mantıklı. Ahmet hapse atıp savaş yapalım.
Tamam şey. Tamam ben yokken güzel üç dört kişi de kapışırsınız siz.
Evet. Ben tam onu diyecektim. Can'ı hapise atalım Ahmet.
Tam can, canı, canı hapis için o oylama nerede lan?
Hı.
Kozmos'du. Evet.
Aa gemi orada lan, gemi orada.
Tamam evet ver evet ver. Aa, sağda gemi var.
Lan yanaşıyor.
Can sağda tam gaz sağ.
Allah çarpsın yanaşıyor.
Tam gaz sağ.
Gir vallahi gir, bir şey kaybetmeyiz oğlum.
Sağ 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 sağ.
Gir gir gir.
Can sağ. Alo.
Tamam sağa dönüyorum zaten.
Lan dümeni bile tutmuyorum bak burada görüyorum seni hadi.
Oğlum satış yapıyorlar büyük bir ihtimalle mıntıkay sonrası.
Tamam tamam.
Girek de.
Bakıyorum bayrak.
Döndür şu gemiyi hadi.
Gir.
Tamam döndürdüm.
Döndürdü. Oğlum be.
Dur.
Çekiş.
Topları yükle Güray. Top alayım aşağıdan.
Topla, toplu yükle.
Top yok.
Gür abi, Gür abi direksiyonu sen alsana.
Ben niye alıyorum? Ben daha güzel kullanıyorum evet.
Abi daha iyi saldıracağım.
Ben daha güzel saldırıyorum çünkü. Arkadaşlar Ahmet kardeşimiz dellendi.
Ne?
Fıttırdı.
Evet, canı cana baskı yaptık.
Kanki.
Ya hapise girersin ya saldırırız dedik. O da hapis yerine bari saldırayım dedi.
He. Aynen öyle.
Gür abi yavaşlamaya başlayacağız ya, arkadan gelince.
Aynen aynen aynen. Yavaştan yelkenlere geçin abi ikiniz de.
Acı biraz he, böyle git.
Birazdan sıkı tutunun, içlerinden geçeceğiz arkadaşlar biz bunları. Direkt çapa atalım mı kanka, diplerine vururuz.
Çapa atarsak kaçamayız. Aslında hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma dur.
Kapatma.
Bu hızla şimdi geçerken vuracağız. Hafif onlara dön Gür abi. Başlayalım.
Dur bekle bekle bekleyin bekleyin.
Hafif, hafif sola doğru manevra yapman lazım senin ama.
Tamam bekleyin bekleyin bekleyin.
Şimdi başla manevraya sola doğru. Tam sola kır.
İleride de bir gemi var. İlerideki gemiye de gideceğiz şimdi.
Vur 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 Güray vur vur vur.
Vurun oğlum vurun lan.
Gür abi dön sağa dön.
Döndüm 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 döndüm. Anasını.
Sağ tam sağ kır.
Tam kırdım kırdım kırdım.
Tam.
Güzel kardeşlerim kırdım bebikolarım. Nerede lan bunlar?
Aynen. Ben benim menzilden çıktı. Bu- Buna geçeyim. Bundan çıktı.
Güray he he sol kır sol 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 sol. Dur lan bu değil bu top nerede? Ha, yaklaş yaklaş yaklaş.
Tamam tamam daha fazla vurmayın. Bak.
Oo nereye?
Yelkeni kapa, yelkeni kapa, yelkeni kapa, ön yelkeni kapa kanki.
Arkada da bir gemi var, ona saldıralım gidip. Yavaş yavaş.
Çıkmadı.
Tek kişilik lan o gemi. İki kişilik yani.
Çok ya, burada bir şey çıkmadı.
Ay Gür abi Gür abi. Beni çek beni çek beni çek. Acil çek beni. Çek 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 çek.
Dur oğlum neredesin lan he? Gördüm.
Çek abi. Abi.
Şunu al lan.
Ya.
Neyse ben geliyorum hadi.
Şunu al ucundan. Daha çabuk yüzdü yemin ederim.
Hadi gemiye doğru saldırı.
Yelkenleri aç. Yelkenleri aç. İskelet gemisi mi?
Hayır. Abi yazma sen <laughs> boş ver hiç yazma.
I am dost. Allah
Hem de İngilizce'de küçük olmaz. Abi yazma yazma bir şey yazma tamam.
dost.
Gerekirse yazacağım.
Ben bunun İngilizce İngilizcesine sokayım.
Hadi Güray. Aa bayrağı değiştirdiler.
Hadi Güray diye anasını satayım. Gaz bende mi? Ben mi basıyorum burada gazı? Şerefsiz.
Saldır hadi oğlum hadi. Aban. Üfle yelkenleri üfle. Pezevenk.
Üf üf üf.
Üf. Tamam. Bütün rüzgarı tam alıyoruz şimdi.
Soluna geçtim arkadaşlar. Sağından alamayız, bilginiz olsun.
Sa- hafif sağa doğru. Hafif sağa doğru.
Bekle.
Tamam tamam git kırma kırma böyle git böyle böyle. Güray sağ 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 sağ
Abi farklı bayrağı çekmişler.
Bir saniye,
Farklı bayrağı
sağ sağ
bir
çekmişler.
sağ.
saniye, bir saniye, bir saniye aşkım, bir saniye. Şu an görmüyorum ki ben gemiyi.
Haydi. Sağda adam sağda sağ diyoruz ya gidiyor.
Lan oğlum görmüyorum yelkenlerden.
Ebenin gözü şey yap bırak dümeni de bak. Solda git şimdi hafif. Benim menzilimde değil ya.
Sola geçin, sola geç, sola geç, sola geç.
Şu adaya uğrayabilirler.
Sola doğru kır.
Sol, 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 sol. Vurun. Vurun kahpe.
Ne vurun?
Vuralım abi nasıl vuralım?
Ne?
Vurun kahpe.
Çarptılar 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 çarptılar.
Vurun.
Çapayı indireyim mi?
Yok yok.
Vur lan vur. Vur.
Abi üç defa vuralım ben gideceğim.
Döneceğim, etrafında döneceğim, adanın sağ tarafına geçeceğim. Yelkenleri kapa yavaşla.
Bir dakika ben gemilerine gidiyorum.
Büyük yelkeni indiriyor ha. Tamam. Kırdın mı komple? Ç- Sen sola kırsana güzel kardeşim.
Kırık kardeşim şu an şu an kırık bak.
Dümeni bırak.
Bu, bu dümen anasını sattığımın soluna kırık. Tamam mı? Yavaşlasın.
Atmıyorsunuz değil mi?
Yok lan yok, bizim alta bir baksana Ahmet.
Yo bizim alt tertemiz.
Ahmet yavaştan yelken aç.
Ön yelkeni mi?
Ha ön yelken aç.
Tamam. Yanaş adamların gemiye doğru.
Vurun kahpe.
Tamam battı gemileri.
Hazineler?
Hiçbir şey yok.
Nasıl yok? Ne demek yok?
Ahmet yelkende kal. Yelkeni kapatacaksın. Ahmet yelken. Tamam.
Sola kır, sola kır, sola kır, sola kır.
Tamam. Lan dur bir dur. Allah belanı vermiyor dur. Çok dibe girmek istemiyorum. Tamam.
Kır, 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 kır.
Tamam, bekle. Bekle.
Dur onların toplarını çalalım. Çapayı indirdin. Adamların gemiyi mi çaldık?
Gemiyi falan çalmadık ya. Gemi batacak sadece.
Yemek desen yemek.
Yedik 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 arkadaşlar yedik. Lan yedik.
Kaç kaç. Ahmet abi gemiye koş. Ahmet abi gemiye koş.
Bizim gemi nerede?
Abi gemiye koş Ahmet abi.
Koşuyorum. Güray. Bayrağı açmış ki. Nasıl yetişeceğim şimdi ben bu gemiye?
Açtım, kaçmaya çalışıyorum şu an. Kaçsın diye bakıyorum.
Tamir et, tamir et haritayı.
Kaçırmaya bakıyorum şu an gemiyi.
Tamam, tamir et. Sen tamir et kanka. Ben de geri dönüyorum. Kanka ben görüyorum şu an. Can üst tarafta üçüncü ortadaki kişi topu yönetiyor adam.
Gerçek insan değil mi?
Ben gemideyim. Adamların gemideyim.
Abi sen bizim gemiye git.
Oğlum bizim gemiye gideceğim ya. Tamam mı?
Ben gemiyi kaçırdım arkadaşlar. Sorun yok.
Lan adamların gemiyle batıyordum az kalsın.
Sorun yok. Gemi bende. Gemiyi tam tamir de ettim kanka.
Dur abi yanaştırabilirsin gemiyi. Buradan birkaç tane
Sorun yok. Hepsi bende.
Hayır bizim gemi çok uzakta. Can ben yetişemedim. Güray yelkeni açmış. Ne yapayım?
Hayır kaçırdım işte direkt oğlum gemiyi.
Tamam onu diyorum Can'a da.
Hmm. Hallettim ben tek başıma. Sorun yok kanka. Geleyim mi Can?
Can adını bile göremiyorum.
gelebilirsin hemen.
Dur.
Geliyor.
Geliyorum bir dakika. Can neredesin?
Tamam abi.
Ha, aşağıdasın değil mi?
Hı hı.
Ha, bu tarafta. Aha. Tamam lootlanacak bir şey var mı burada?
İşte şunları dışarı çıkartalım. Loot'umuz yeter.
Oraya nasıl indiniz lan?
En alttan gelebiliyorum abi.
Ben depo kasasını götürüyorum kanka. Bayağı oldu içinde bir şey. Hayvan gibi bir şey oldu hem de.
Şöyle.
Oha yüz altmış yedi tane topumuz var, haberiniz olsun. Ev ne tar- şey nerede Güray? Gemi nerede?
Burada burada yakın yakın yakın. Hemen sağ tarafta göreceksin gemiyi.
Kanka siz taşıyın. Ben şu gemiyi döndüreyim, zıpkınla çekeriz.
Hemen. Sa sağ iskele, sağ iskele, sağ iskeleye git.
Buraya yanaşacaksın. Sağ tarafta, sağ tarafta. Aynen, aynen.
Sağ iskeleye git. Yavaştan da kapa perdeyi.
İskele tam şu düzlükte gitsin abi, yeterli. Arkadakine gel abi, arka.
Çapayı indir dedim, indir dedim, indirin.
Tamam.
Çapayı indirin. Çapayı yavaştan indirin. İndir, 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 indir.
Çapa değil, çapa değil, çapa değil, çapa değil. Tamam, çapa düşün.
Ben kaldırırız yine, kaldırırız. İndir, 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 indir Güray.
Sorun yok, sorun yok. Tam güzel yanaştı, sorun yok. Çok mük yanaştı. Delik var mı delik? Bir tane var. Sorun yok.
Hani
Hadi ta- taşıyoruz arkadaşlar. Tutun. Hadi git.
gayet de güzel yanaştım bence de. Bak şeye bakın, bak bak bak.
Of.
Bak
Bence de. Harbiden de lan.
Ondan önce buraya bırakalım hemen. Az sonra geri gidecek.
Tamam ben gidiyorum.
lan gemi dönüyor.
Gemi döner. Dümene şey yaptıysan. Şuradan. Oy temiz. Evet lan. Neredesin? Heh.
Ahmet abi şunu alıp içini doldursana.
Tamam.
Ver.
Bu niye almıyor ya? Hı. Tamam. Temiz. Güzel para. Allah bereket versin. Adam olana çok bile. Ne yapıyorsunuz kanki?
Sen yaparsan boş ver. Abi loot'u boş ver, acil gidelim. Şunu al- alalım.
Niye?
West Northwest. Dönelim hemen çabucak gidelim.
Gemi vardı. Gemi gemi gemiye saldıracaktık.
Yok yok, şu an gemilik değil. O büyük hazine odasına gideceğiz. Yardım et abi.
Aa dün akşam kimi abi? O, o da anahtar.
Aynen. Dün akşam yapacağız. Anahtarı alacağız şimdi.
Tamam olur. İyi para kaldır.
Şimdi ben elli seviye oldum abi. Artık elli seviyelik görev aldım. Dün kırk beş seviyelik görevle oynuyorduk.
Al.
He.
Hadi. Sürün, ben yukarıdayım, azıcık kafa dinleyeceğim, yoruldum.
Northwest. Abi baksana abi. Keşif bu yeri.
Keşif bayırından bakayım. Ahmet. Ahmet domuz et var mı lan üstünde?
Duyuyorsunuz mu sesi? Yok. Yok.
Yalan. Ciğer. Her şerefsiz.
Yancı.
Ahmet'i Ahmet'i ben. Düşmeyeyim de. Dur şuraya oturayım ya.
Heh. Oturarak gideyim abi, böyle daha zevkli. Kanki bak bana, aha, inşallah aşağı düşersin. Düşmedi de be.
<laughs>
Sen bittin. İntikam soğuk yenen yemektir. Bunu unutma, tamam mı? Benim travesti mi gelecek zaten şimdi. Can.
Ben bir şey diyeyim mi? Bak yukarıda ba- ba- barut fıçısı var, onun yanına çıkıyorum, beni öldürürsen gemi batar, hadi eyvallah.
Birazdan umrumda da değil. Gemi, gemi şu an boş. Sen yandın. Bak nasıl patlatıyorum o gemiyi, iyi izlesen. Yaparım.
Gür abi gemi patlatırsan hapse atarız.
Umurumda değil. Sonuçta yine çıkacağım.
Can çabuk oyla, Can çabuk oyla, çabuk çabuk.
Nerede? Nerede? Dur. Buradan atabiliyor mu lan?
Çabuk oyla.
Gür abi yap, yapacak mısın abi? Nezarete oy veriyorum.
At.
Can Can atıyor, Can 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 atıyor, vallahi atıyor Can elinde elinde.
At. At. İzleyiciler, izleyiciler sıkılır vallahi, umurumda değil. Beni şu an bana bakıyorlar hepsi zaten.
Aha.
Niye bana atıyorsun abi?
İntikam soğuk yenen yemektir.
Bunda benle ne alakası?
Bak neredeyim. Bak neredeyim gör. <laughs> Can, bak.
Lan oğlum su lazım, su su. Yanıyor, su getirin aşağıdan. Su nerede? Heh. Aldım. Çekilin lan. Döndü. Can bir bak bakayım nereye gidiyoruz. Oğlum sen dümeni bana bırak, sen git.
Abi biliyorum.
Haritadan bak ya.
Tamam biliyorum burası.
Be. Aa arkadaki sa- sandal yok lan, sandal yok.
Ömer mi?
Bu da nerede?
Güray sandal nerede?
Ben ne bileyim.
Götüne mi soktun? Ne yaptın sandalı?
Siktir, ben bir şey yapmadım oğlum sandalda.
Sandal nerede oğlum?
Yoksa yoktur abi, yapacak bir şey de yok.
Bunu...
Videonun başlığı sandal yok. Hadi baylar.
Gür abi sağ sağ sağ. Gür abi Gür abi Gür abi sağ. Tamam yavaştan yelkenleri indirin. Gür abi bırak, bırak.
İndir indir yelkenleri indir Ahmet. Ahmet yelkenler.
Ahmet Baba ne yaptın Ahmet Baba?
İndiriyorum işte daha.
Ya, sana da gerek yok. Gür abi sağ tarafa şelaleye yanaş abi. O yeter.
Yanaşacağım kanki. Selamun aleyküm arkadaşlar. Adım Azrail.
Hı.
Geliyorum, açma hemen, bekle. Ben geldiğimde aç ki hızlıca şey yapalım. Girelim içeri.
Tamam, açıyorum şimdi sen gelene kadar anca olur.
Şuraya koyuyorum. Bir dakika.
Ahmet diğer boş sandığı getirir misin acil bize?
Hayır.
Tamam o kadar da acil değil boşver.
İyi tamam. Biz giriyoruz.
Şimdi bir dakika oy- oyuncu oturuşunu yapayım ki hızlı hızlı çalışabileyim.
Biz giriyoruz kanki içeri.
Altın toplama abi. Altınlar çünkü yirmi beş otuz falan veriyor.
Biliyorum biliyorum dün akşam yaptık ya. Az geldi.
Tekrardan söyleyeyim.
Ahmet abi de yardıma gelsin. bir, iki, üç. Hücum. Oy zenginlik. Kırk haramiler gibiyiz Allah çarpsın.
Tamam gir abi. Sen dışarı çıkarmaya başla, ben şunları indiriyorum aşağı.
Tamam. Hemen. Hemen. Eşkıya sandıkları uy. Topla. dört. Ahmet bo sağ sol boşsa istersen yardıma gelsene. Yakın zaten.
Yol.
Nerede nerede?
Boş, boş sandığı mı getireyim?
Hayır hayır sen gel buraya, yanımıza bir gel.
Hemen sen gel sadece.
Yanımıza gel.
Oğlum karar verin ya.
Sen kendine getir.
Yanımıza gel. Yanımıza gel. Oğlum sandık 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 başka yok mu sandık? Attım mı? Ha? Bunlar var, şunları alalım.
Hazine odası madalyonu. Üç tane madalyon bulursak.
Bir tane buldum sanırım ben bir madalyon.
Ha, onu taksana abi oraya.
Nereye dışarı attım ben onu?
Dışarı atma dışarı atma onu al tak.
Oğlum ama altında kaldı bunu.
Abi.
Vallahi. Aa.
Oy.
Oğlum canavar geldi, ananı satayım.
Nerede? Ne topluyoruz?
Sandık. Ha, bak burada şey atıyor.
Sandıklar nerede oğlum?
Yerdeki şeyleri topla, bak şunları topla. Altın, bun sandıklar var yerlerde bir sürü. Onlar değil, onlar değil, onlar değil. Gel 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 çabuk gel. Bak şunları. Al bunu. Bak orada diğer tarafta yerde.
Süslü sürahi. He kapı kapının dışında kapının süresi mi var?
Evet evet o kapı kapanıyor işte. Yavaş da, biz hızlı hızlı atmaya çalışıyoruz. Var mı başka? Can...
Burada düştüm aşağıya yine.
Kapı kapanıyor yavaş. Kal az kaldı.
Abi çıkartma dışarı şunları.
Çıktı çıktı oğlum ver.
Ahmet abi senin yukarıda işin yok şimdi sen.
Çıkarttık. Kapanıyor.
Tamam, bir dakika son bir şey alabilirsem alacağım.
Yukarıda bir şey yok ki.
Durdu. Kapanmaya başladı.
Madalyonu. Madalyonu da attım abi.
Madalyon burada kanki, bulamıyorum şu an madalyonu. Aa gitti, kaldınız içeride.
Ee nasıl?
Çek, öldük.
Öleceğiniz su...
Vazoyu aldım ben.
Neyse alabiliyorsan altın al şimdi ya.
Tamam sorun yok, ben dışarıda Can bu sefer ben dışarıda kaldım, fark ettiysen dün akşamdan şey.
Hani yukarı taşımaya başla abi. Yukarı taşımaya başlasın.
Ha, taşıyorum ben.
Tamam.
Alttaki şeyi gördün mü?
Can bir tane şey kaldı, onu alabilir misin ya aşağıda?
Ne abi?
Aşağıda aşağıda.
Bir dakika. Çık abi çık çık.
Kaç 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 kaç.
Tamam. Elimi sürersem şerefsizim. Ha o kadar söyleyeyim.
Ben seni çi- getirdim işte yardım et diye pezevenk.
Sen gel zaten senin işin var ki öyle.
Elimi sürersem şerefsiz. Çalış ulan.
Sağ çevir alayım.
Ucunda.
Abi sağ çevir alayım.
Hı. Çalışın.
Rüzgar çok kötü bir yerden esiyor şu an.
Kesiyor boşver. Yavaş yavaş gideceğiz. Bir şey olmaz.
Ne tarafa gidiyoruz abi?
Sen çıkıyorum yukarı.
Bir bakalım haritadan abi nereye gidiyoruz.
Şu kayaların arkasındaki mıntıka.
Kadim Tepeler mıntıkasına gideceğiz aynen. Doğru. Düz.
Günün sözünü söylüyorum gençler size.
Abiciğim günün sözünü söyler misin?
Böyle.
Kalp neyle doluysa dudaklardan o dökülür. Hadi eyvallah.
Hadi tamam hadi yelkenleri kapa, yelkenleri kapa, yelkenleri kapa, hızlı hızlı.
Vallahi adam, billahi adam. Tamam tamam burası burası ilerideki yavaştan kapayalım mı?
Tamam dur kalsın böyle.
Tamam şimdi kapat. Peki.
Kapa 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 kapa.
Şuna yanaşabilirsek çok güzel olacak.
Zaten bu gemiyi bırakacağız.
Aynen aynen.
Kapatayım tam sağ kırsın girelim.
Yok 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 yok. Tamam iyi. Ben satmaya başlayayım abi. Çok güzel.
Kapatayım mı?
Çok güzel olduk şu an. Çapa at, atabilirsin şu an ya. At at at.
Tamam. Bunları nereye götürüyoruz satmayacaksın?
Hep altın stok üstüne işte.
Ha tamam doğru. Altın stokçusu neredeydi lan burada? Bu...
Abi sormamış ol.
Ha buldum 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 buldum.
Hep geldiğimiz ada burası. Şey,
Tamam.
Her zamanki dükkan.
Dük- Dükkan bizim kardeş.
Yine büyük gemiye bineceğiz ha. Ben seviyorum onu ya. Ayrı bir fantezisi var onun.
Doğru, canlı yaşadığınız fanteziler bir bitmiyor.
Bak şimdi ya.
onlar güzel.
Bu gemiyi batırabilir miyim?
Hayır.
Yok, batırmayalım. Yani direkt çıkalım, uğraşmaya gerek yok.
O elli bin oldu kardeşim.
E, dört yüz elli mi? beş yüz elli mi?
dört yüz seksen iki bin şu an.
Hı.
Ee, elli bin, elli bin karla yettik şu an.
İyi iyi. Allah bin bereket versin kardeş. Kuru kafa var. Son. Ha, onu da şu aradaki şeye satıyoruz, bitiyor. İyi iyi. Karlı kapattık kanki bu işi. dört yüz seksen beş.
Abi gelsin alayım seni.
Tam tamına elli beş bin kar kanka. Güzel. İyi kapattık elli beş bin. Güzel oldu. Senin Allah belanı vermesin ya çocuk.